Merhaba gençler, hoş geldiniz dersimize. Bugün size iki tane kavram üzerinden bilgi vereceğim. Biri ulusal egemenlik, diğeri ulusal bağımsızlık. E, mutlaka bununla ilgili soru çıkar her sınavda, her L G S sınavında, denemelerle ilgili soruda görürsünüz. Yani mesela milli bilinç dese, milli bilinç ya da milli şuur, milli birlik beraberlik, mutlaka bu iki kelimenin birisiyle ilgili. Örnek milli irade diyor, direkt egemenlikle ilgili. Çünkü orada söz hakkı millette oluyor. Ee, egemenlik ülkenin içiyle ilgili, seçme seçilme ile ilgili, yönetim şekliyle ilgili, e, kadınların oy kullanmasından tutun saltanatın kaldırılmasına kadar her şey egemenliğin içine girer. Siyasidir, ülkenin içini ilgilendirir. Bunun anahtarlarını şöyle buraya yazdım. Bunlar zaten başka yerde bulamazsınız. Kendi notlarım. Seçimler, karar, temsilci, milletvekili, irade, vekil, meclis, demokrasi, rejim, cumhuriyet, yönetim şekli, seçim sandığı, ulusal irade, oy hakkı, rey, rey de yine oyun diğer adı, ulusal egemenlik, milli egemenlik, halk egemenliği, kadınların oy kullanması, delege, Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burada delege var mesela. Delege milletvekillerinin eski ismi diyebilirsiniz. Eski adı diyebilirsiniz. Çünkü Amasya Genelgesi'nde bir karar vardı. Temsiliyeti oluşturma fikri ortaya atılmıştı. Erzurum'da ilk defa delegeler oluştu. Sivas'ta dele-, delegelerin sayısı arttı. Delege temsilciydi. İllerden gelen temsilciler. Büyük Millet Meclisi var. Büyük Millet Meclisi'ndeki meclis baktığımız zaman orada parti, e, yani parti milletvekilleri var. Sonuçta onlar seçiliyor. E, bu da ne oluyor tabii ki? Siyasi egemenlikle ilgili oluyor. İnsanlar karar alıyor, karar veriyor. Bu da egemenliğe giriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi de zaten aynı şekilde yine meclisle ilgili. Yani egemenlikte seçme, seçilme ve insanların, e, yönetime katılması vardır. Kişi egemenliğini biz istemeyiz. Kişi egemenliği iyi bir şey değildir. Çünkü padişahlık, saltanat, krallık, kraliçe, çar, şah, bunlar, bunların hükümdar olması Cumhuriyet rejimine karşıdır. Egemenliğe karşı bir durumdur. Biz herkesin eşit olmasını, her kimsenin kimseden üstün olmamasını isteyen, e, bir yönetim şekli isteriz. Zaten günümüzde de en modern ülkeler bu şekilde yönetilmektedir. Evet, bağımsızlığa gelelim. Bağımsızlık bu ülkenin başka bir ülkeye karşı, e, dik durmasıdır. Hesap vermemesidir. Bir şey yaparken kendi başına karar almasıdır. Emperyalizm, sömürgecilik, e, baktığımızda manda himaye, mandater, duyunummiye, kapitülasyonların tersidir. Anahtarlarımıza baktığımız zaman buradaki bütün savaşlar, hürriyet, istiklal, sınırlar, misak-ı milli, toprak bütünlüğümüz, manda himayenin yine tersi oluyor tabii ki. Sömürgecilik, kapitülasyonlar, tam bağımsızlık, duyunummiye, kuvayi milliye, mandater ve milli mücadele. Bunlar bağımsızlıkla ilgili. Yani bağımsızlık ülkenin güçlü olması, kendi başına karar alması ile ilgili. Egemenlik ise ülkenin iç siyasetiyle ilgili, oy kullanmakla ilgili daha çok. Yani seçim sandığı üzerinden giderseniz egemenlik, seçim üzerinden giderseniz egemenlik, e, istiklal üzerinden giderseniz, başka ülkeye hesap vermemek üzerinden giderseniz bağımsızlık olacak cevaplarınız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir